T G R T Euro ekranlarından herkese merhaba. Çiçek gibi bir hafta ve yine sizlerleyiz. Ben Rabia Kara ve partnerim Yeşim Yüksel. Nasılsın Yeşim?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi, bugün ekstra bir enerjiyim. <laughs> Anlaşılmıştır.
Öylesin gerçekten.
Evet. Ee, bomba gibi bir gündemimiz var yine. Sonra yetiştiremiyoruz. Bak ilk başta muhabbeti çok uzatıyoruz. Sonra kesinlikle yetiştiremiyoruz.
Hemen başla, hemen başla.
Evet, aynen. Bu sefer hemen başlamak istiyorum. Chen'in vokali tekrar gündemde. Ama zaten Chen'in vokali gündemde olmayacak da kimin vokali gündemde olacak?
Değil mi?
<laughs> Evet.
Adam zaten e, Kore'nin en iyi vokallerinden biri K-pop konusunda. Ve şeyde, trot şarkıda. Yani trot şarkıları söylemesi genelde çok zor oluyor. Çünkü aşırı yüksek işte vokaller gerektiriyor, yüksek notalar gerektiriyor. Ve bu şarkı ekstra öyle. Ben mesela şarkı söylemeye çalışıyorum. En son böyle şey sesi böyle
<laughs>
evet, çok bambaşka yerlere gidiyor. Ve e, Chen bu şarkıyı önceden de söylemişti. Şimdi tekrar bir programda söyledi ama ya muazzam bir sesi var.
Evet, inanılmaz gerçekten. Yani o çıkışları falan tertemiz.
Değil mi?
Yani bu kadar güçlü olması insanı...
Boşuna en iyi vokal demiyorlar adama yani.
Evet, gerçekten e, bu konuda <laughs> üstüne başka birini tanıyor muyuz? <laughs> Riskli toplara girdik.
Yani <laughs> valla.
<laughs>
Ya şöyle bir sürü iyi vokal sayarım.
Evet.
Ama Chen'in vokali gerçekten çok iyi.
Gerçekten başarılı.
Yani mesela ben Jonghyun'un sesini de çok beğeniyorum. Ama mesela aynı kulvarda değil hiçbir şekilde. Chen kafa sesini falan çok iyi kullanıyor. Aşırı iyi in- ince sesleri çıkartabiliyor. İnce notalara kadar gidebiliyor.
Evet evet. Yani aşırı ku- iyi iyi kullanıyor. O gırtlağını öyle bir kullanıyor ki gerçekten yani
Kalın, sesini kalın da çok hoş duyuyorum. Mesela ince yaptığında da çok hoş duyuyorum.
o Every Time, Light of My Life falan, yani hepsi gerçekten hepsi performansını üstün sergilediği e, parçalardı.
Her, her şekilde çok iyi.
En son iki bin yirmi ikide e, Hold You Tight kendi e, YouTube kanalından yayınlamıştı. Ondan sonra gelen bir e, tekrar bir vokalinin <laughs> gündem olması durumu var. Ama zaten dediğimiz gibi kimin vokali gündem olabilir ki yani hani biri vokal deyip gündem oluyorsa o da aslında Chen'dir.
Yani.
Düğününü konuşmuştuk Chen'in.
Evet ya.
<laughs> En son Chen'le alakalı düğündü yani konuştuğumuz şey, yanlış hatırlamıyorsam.
Bebiş. Aynen. Bir de şey yani çok kısa değindik. Baekhyun'un şirketine geçebilirmiş falan demiştik.
Ha evet, aynen doğru, bir şirket e, durumu olmuştu. Bakalım o konuyla alakalı tekrar bir şey gelmedi bize.
Ee, Chen, Chen diyorum. En son Baekhyun şey yaptı. Şirketle ilgili bir haber görmedim de kendi giyim markası ile ilgili bir şey lansman mı ne düzenlemişti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Hmm.
Bir şey olmuştu. Ya da, ya da onun haberi çıkmıştı.
Yani Chen demişken aslında, eee, ben birazcık böyle ya bu Chen'in garip özellikleri var mıdır, nedir, ne değildir diye bir baktım. Sana ilginç bir bilgi vereyim.
Chen'in en büyük garip özelliği baba olması.
<laughs>
Ya o kadar herkesi şaşırttı ki baba oluşuyla. Yani hiç kimsenin haberi, sevgilisinin olduğunu bile haberi yoktu. Bir anda çocuğu çıktı ortaya.
Adam en iyisini yaptı. Bunu zaten, eee, uzunca konuşmuştuk.
Kesinlikle en iyisini yaptı. Aynen.
Eee, hiçbir şeyi, hiç kimseyi dinlemedi. Gayet de güzel cevabını verdi herkese.
E, linçlere rağmen ikinci çocuğu da yaptı.
Aynen, evet.
En güzel, <laughs> en güzel cevap.
Bunu konuştuğumuz bölümü çok net hatırlıyorum. O da çok güzel bir bölümdü.
Ben de.
İzlemeyenler için izlesinler. Şimdi, eee, şöyle babasından geliyormuş Chen'in o güzel, iyi vokal olması durumu. Çünkü babası da ana vokallik yapmış.
Ben böyle bir haber duymuş muydum?
Bilmiyorum valla. Araştırdım, e, birazcık. Bir de birkaç garip huyuna baktım. Oyun oynamayı sevmiyormuş ama grup ar-, arkadaşları sayesinde video oyunlarına, e, bayılır hale gelmiş. Alışkanlık onu bu yönde etkilemişler EXO'daki diğer üyeler.
EXO'daki diğer üyeler evet yani şey mobil oyunlar falan olsun, bilgisayarda oyunlar çok oynuyorlar.
Evet. Artık çok seviyormuş o da. Normalde sevmiyormuş.
Yani ya arkadaşlar senin aynandır gibi bir şey.
<laughs> Evet. Yani illa bir şekilde benzersiniz arkadaşlar.
Ay kesinlikle.
Kötü arkadaşlarınıza benzemeyin ama siz yine de kendinizi oradan sıyırmasını bilin. <laughs> Buradan kamu spotumuzu da geçmiş olalım. Ee, hafızası çok iyi değilmiş. Bu yüzden her şeyi not alırmış.
Ben not almıyorum da aynı ben, benim hafızam da yok.
<laughs> En sevdiği, taşımayı en sevdiği eşyası da not defteriymiş bu bağlamda aslında. Yani garip bir...
Evet. Benim de not almam lazım çünkü her şeyi unutuyorum.
<laughs> Elmacık kemikleri diğer EXO üyeleri tarafından kıskanılıyormuş ve kulaklarına dokunulmasından hiç hoşlanmazmış Chen.
Yani şey düşünüyorum, EXO üyeleri birazcık çatlaklar. <laughs> Chen, Chen mesela e, arada derede sıkıştırıp kulaklarını elliyorlardır kesin. Şey, Chen'in kulağını elliyorlardır. Bunu yüzde bir milyon eminim.
Yani şöyle, e, evet çok tatlılar zaten. Bizim de çok sevdiğimiz gruplardan bir tanesi.
Ben zaten. <laughs>
E, zaten aynen Yeşim EXO deyince arkadaşlar bölümü kapatıyoruz biz EXO'ya. Ama ben bu sefer özellikle EXO ile alakalı bu haberi biraz daha böyle EXO'dan, Chen'den bahsedelim istedim ki takipçilerimiz bu hafta yine EXO ile alakalı konuşmamızı çok istediler.
Evet.
Bu anlamda gelen talepleri tabii ki her takipçimiz için ayrı ayrı değerlendirmeye çalışacağız. Ee, yani özel isteklere de açık olduğumuzu bildirip Chen'in vokalini takipçilerimizle paylaşmak istiyorum sizlerle.
Gerçekten
Bu şarkıya bayılıyorum. Zaten trot şarkılara aşığım.
inanılmaz ya. Aynen.
Bu şarkı özellikle. Bir de neydi? Love'lı bir şey vardı. Of, onu, onu çok severdi. Ya, trot şarkılar benim için çok bambaşka bir seviyede. Keşke şu an aklıma geldi. Trot şarkılarla ilgili de mi bölüm falan yapsak?
Olabilir.
Çünkü trot şarkılar şu sıralar çok popülerleşmeye başladı.
Hmm. Biz de yakından hemen böyle yakalayıp
Böyle hattı hattı go.
kesin yapalım. Bak ya, arkadaşlar Yeşim dans ettiyse ben bunun bölümünü kesinlikle yapmak istiyorum. Yani sen dans ettin şu anda. <laughs> Çok da tatlıydın. Bunu e, yapalım Yeşim'cim.
Teşekkür ederim.
Özel bölümlerimiz arasında girsin.
Tamam.
Zaten sizler için e, konsept bölümler de yapmayı düşünüyoruz. Bu da konseptlerimiz arasında olabilir.
Evet, bununla ilgili düşüncelerimiz var.
Aynen. Şimdi sıradaki gündem haberimiz Ulus'un küçük kız kardeşinden geliyor.
I U.
Evet, I U'nun Holssi'si yayınlandı.
Yayınlandı ve ben şey oldum, wow.
Hmm, çünkü neden o bir I U?
O bir I U ve I U'dan yani ne bileyim şu sıralar hep böyle slow, böyle huzurlu şarkılar ya da böyle tatlış tatlış böyle küçük küçük oynamalı şarkılar falan yapıyordu.
Dingindi değil mi?
Hatta bayağıdır öyle şarkılar yapıyor. Ama şu anda böyle R and B, hip hop tarzında yapması çok hoşuma gitti. Böyle I U'nun böyle kendi duvarlarının dışına çıkmasına bayılıyorum. Kadın zaten her türde şarkı söyleyebiliyor bence. Ya şimdi de böyle rap falan yapması aşırı hoşuma gitti.
Aynen. I U zaten iki bin beşte çıkış yapan bir e, solo idol.
Minicik yaşında çıkış yaptı.
Evet gerçekten ya, ben de ondan bahsedecektim biliyor musun?
Ve Heh.
<laughs> Ve evet.
Ve çıkış yaptığı şarkı o kadar şey böyle yüksek nota falan gerektiren bir şarkı ki ben ilk dinlediğimde şarkıyı hiç düşünmedim, böyle normal yirmilerinde otuzlarında bir kadın söylüyormuş gibi geldi kulağıma. O kadar profesyonel.
O sesi nasıl o yaşta o kadar oturmuş ve gerçekten profesyonel.
Öyle ve şey de böyle canlı performanslarında da aynı şekilde söyledi zamanında.
Hmm.
O yüzden I U sesini çok beğenirim.
Ya. Demiş ki I U, Dear Name söylenmesi en zor şarkı benim için demiş.
Dear Name.
<laughs>
Hmm.
Yani benim de bir böyle çok sevdiğim bir şarkı o da ama e, zormuş söylemesi.
Benim en sevdiğim, en sevdiğim Good.
Tabii biz hani şey, o ses olaylarını bilmiyoruz ya, hani ne- nereden çıkıyor, ne yapıyor, hangi notaya gidiyor, çıkıyor falan.
Bence Good Day'i ben evet biz <laughs> kesin teknikte biz yokuz.
Teknik anlamda bilmediğimiz için aynen yani hani bir Chen'i yorumlayabiliyoruz.
O da zaten bayağı iyi.
<laughs> Aynen.
Şöyle benim için mesela I U şarkıları arasında en zoru Good Day. Çünkü öyle bir notaya çıkıyor ki bayağı böyle saniyelerce o notada kalıyor falan, böyle bağırıyor, çağırıyor.
Hmm.
Yani şeyi yüksek notayı bağırıp çağırma olarak adlandırmam peki.
<laughs> Chen'de konuştuğumuz şey aslında işte.
Kesinlikle. Ve Good Day'i çok seviyorum.
Rahat inip çıkması.
Bir de bu çıkış şarkısı Lost Child. Yani kesinlikle dinlemeyen varsa koşsun Lost Child dinlesin.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor. Böyle konsepti falan da klibin dark bir havası var.
Evet, aynen, evet.
Çok hoşuma gidiyor o yüzden.
Çok, e, gerçekten I U'nun bence de.
Bu şarkı da çok güzel. Ve klibin de tweet'i var.
Evet ya, o tweet'e zaten herkes bir tweet inanılmaz iyi olmuş falan diye şey yapmış.
Bugün şey hmm, sosyal medyada gördüm. Bir kız çanta göstermişti. Üzerinde tweet var. I U fanları lütfen bunu alsın falan diye.
Aa, şimdi I U fanları tweet'i.
Aynen. Bütün tweetili şeyleri alacaklar.
<laughs> Aynen öyle yani.
<laughs>
Bu kız bu arada iki albümden sonra çıkışından, e, sonra yaptığı iki albümden sonra iki bin onda Good Day şarkısıyla Kore'de Gaon Dijital listesinde dört numaraya yerleşerek popülerliğini bu şarkıyla yakalamış. Yani çok kısa bir sürede gerçekten ve yaşı çok küçükken yapmış. Yani
Veya zaten Good Day'le popülerliği yakalamadıysa ya hiçbir şarkıyla yakalayamazdı. Yani mükemmel bir.
Ulusun kız kardeş diye boş yere dememişler bu kıza.
Herkes çok seviyor I U'yu.
Aynen.
Çok şey bir havası var. Soft, duru bir güzelliği falan da var.
Evet. Çok şey de diyebiliyorum bu arada ben.
Sesi de güzel.
Yani çok aşırı mütevazi, insan seven.
Öyle biri ama çoğu kişi nedensizce I U'ya saldırıyor.
Hı hı.
İşte çok problematik biri falan diyorlar. Ama ben şu ana kadar kanıt isteyen birine kanıt gösterdiklerini görmedim.
Hmm. Yani.
Diyorlar ki I U fanları olsun, I U seven insanlar olsun. Diyorlar ki ne yaptı ki bu kız? Cevap yok. Çok problematik biri diye aynı devam ediyorlar cümlelerine. Ben hiç görmedim problematik bir yanını.
Yani biz yine konuştuk, konuştuk, konuştuk takipçilere <laughs> hiçbir şey göstermeden. <laughs> O zaman Holssi'yi takipçilerimiz için yayınlayalım efendim. Çok tatlı.
Şöyle bir şarkı.
Aynen. Tam aslında dediğin gibi sakin bir süreçten geçti şarkı anlamında, kariyer anlamında böyle daha dingin ilerledi falan. Ama bu tarzda ona aynen son zamanlarda aynen ama bu tarz ona bence yakışıyor.
Şu son zamanlarda öyle oldu tabii. Çok yakıştı ya.
Aynen.
Çok beğendim. Ve bu şarkı da şey, yeni çıkacak mini albümü için çıkardığı şarkı.
Kesinlikle.
Yani mini albümü çıkacak, bu şarkı da onun içinde olacak.
Hmm. Aynen. Bu ana şarkısı galiba.
Evet, başlık şarkısı bu.
Aynen. Ana parçası bu. O zaman kısacık bir araya gidelim, sonra gündemimize devam edelim. Kısacık bir aradan sonra sizlerleyiz.
Herkese tekrar merhaba. Sizlerleyiz. Tekrar kısacık bir ara vermiştik. Şimdi Yeşim'cim yine konuşacaklarımız fazlaca var.
Tabii.
O yüzden hemen yine konuya girmek istiyorum.
Hemen.
Bibi diyeceğim. Yeni çıkan Bam Yang Gang şarkısı <laughs> beni bu konuda uyardı Yeşim bu arada arkadaşlar <laughs> yayından önce.
Olsun olsun.
Şey diyeceğimden adım gibi emindi. Bam Yang Gang diyeceğimden adım gibi emin olduğu için bana diyor ki sakın gang deme, gang de. <laughs>
<laughs> İfşa etti.
Evet. Bu da bizim şeffaflığımız olsun.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Tamam. E, beğenileri bayağı bir toplamış Bibicik.
Hem de nasıl topladı ya. Ben şarkıya aşık oldum. Şu şarkıyı koynumda saklayacağım.
Evet. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle bak iki bin yirmi dörde girdik. Şu ana kadar dinlediğim iki bin yirmi dörtte çıkan şarkılar arasındaki en beğendiğim şarkı oldu. Ve kolay kolay da bu şarkının üstüne beğenebileceğim şarkı gelmeyecek, buna eminim. O kadar eminim yani. Büyük konuştun değil mi?
Hmm.
Wow.
Evet, bayağı bir büyük konuştun. Özellikle bu kadar yoğun akıp giderken her şey K-pop sektöründe.
<laughs> Ya en azından sololar için dediğim ama yani yok.
Ee, artık ağzımızı
Bayağı iyi.
sololarda diyorsun.
Ba- yok. Yine de her türlü. <laughs> Sonra vazgeçtim.
Yok ya, o kadar da net konuşma. Ya tamam, iş çok iyi canım yani ama...
Kesinlikle çok iyi. Ama e şöyle, herkes için öyle olacak gibi demiyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Tam benim tarzımda bir şarkı olduğu için.
Evet evet evet. Ben de çok sevdim. Yani zaten Melon'da falan bayağı yükselişe girmiş bile hani şarkının istatistikleri.
Ben şarkıyı ezberledim.
Yani aynen.
Keşfetim full şarkıyla dolu.
Bibi'den bahsetmek istiyorum ben.
Önce şarkıyı mı dinlesek?
Kesinlikle önce şarkıyı dinlememiz lazım. <laughs> Şarkıyı dinleyelim, sonra sizlerleyiz. Gerçekten böyle garip bir e, havası var.
Ya ben o garip havaya bayıldım, böyle büyücü büyücü havaları falan aşırı hoşuma gitti.
Aynen. Evet. Ha. Evet gerçekten.
Ve kıyafetler falan olsun, şarkının tarzı olsun, yani tam iki binler başı. Bayıldım. Yani hatta şey, şöyle, bir sabah kalktım, keşfetim full bu şarkıyla dolu. Dedim bu şarkı ne dedim. Ama ilk başta şey, e, Bibi'nin bunu canlı söylediği kısmını gördüm. Dedim ki bu kadın ototune mu yutmuş, bu ses ne dedim. <laughs> Herkes öyle diyor zaten. Ototune'la şey, e, Bibi'nin oto... <coughs> Konuşamadım.
<laughs>
Çarpıldım az önce, gördün mü? Yalan mı söyleyecektim? Hayır. Yalan da söylemeyecektim ki. <laughs>
Yine gülme krizi anlarımızdan bir tanesiydi, evet.
Şey, ay unuttum da. Ee, Bibi'nin ototune'a ihtiyacı yok, ototune'un Bibi'ye ihtiyacı var.
Hı hı. Kesinlikle. Niye otatyon içsin?
<laughs> Yani şöyle, e, herkes demiş ki ses, sesi peri kızı gibi diye. Çünkü gerçekten ben beklemiyordum Bibi'den mesela canlı bir şekilde bu kadar iyi söylemesini falan.
Aynen. Ve T R'de dönüyor da e, ekranda ona bakıyorum bir yandan da.
Ve şey ön,
Gerçekten doğru söylüyorsun.
önceki çıkardığı şarkılarda da işte bu tarz değildi şarkıları falan.
Hı hı.
O yüzden pek şey yapamamıştım, hayal edememiştim bu seste olmasını. Ve zaten yorumlarda da işte Bibi rapçi değil miydi ya? Ben Bibi'yi sadece rap yapıyor olarak biliyordum falan
Ya ama artık bunu e, K-pop sektörü için söylemememiz gerektiğini ben, ben çok iyi kendi adıma öğrendim yani. O şunu yapıyor, o bunu yapıyor diyemiyoruz.
diyemiyoruz.
Yani bence zaten heh, aynen yani o yüzden Bibi'nin de e, gerçekten sesini böyle bir şarkıyla ortaya koyması.
Hepsinin birden fazla yolu var yani. Muazzam.
Evet, kesinlikle.
Ve keşfetime başka videolar çıkınca diyorum ki ne zaman Bibi gelecek?
<laughs> Ya işte.
<laughs> Ve ben şey yaptım direkt. Ya o kadar çok sevdim ki gittim YouTube'a Bibi Bam Yang Gang e, Easy Lyrics yazdım. Oturdum ezberlemeye çalıştım saatlerce. Ezberledim mi? Ezberledim.
<laughs> Söyle bize biraz.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım.
Tabii.
<laughs> Tamam, Yeşim'e şarkıyı söyletmeyeceğim. Sadece Bibi'nin bir e, güzel yeteneğinden, yeteneğinden daha bahsetmek istiyorum. O da oyunculuğu aslında.
E, evet, onu diyecek. Bak ben onu diyecektim.
K-drama konuşmaya da başladık yani. Sizler için K-drama...
Kebra demişken ben de bir şey sıkıştıracağım araya, sonra da söyle.
<laughs> Tamam. Ee, K-drama'da konuşmaya başladığımız için aslında e, mümkün olduğunca artık böyle özellikle konuştuğumuz idollerle alakalı güzel böyle tutan dizileri varsa bilmem ne falan lafı gelmişken konuşalım istiyorum biz takipçilerimiz için.
Ben de çok istiyorum.
Ee, en son oynadığı, yer aldığı proje aslında e, bin dokuz yüz doksan beşte, daha doğrusu ilk ismini söyleyelim. Ee, The Worst of Evil. İzlediğim bir dizi değil, konusuna biraz baktım ama bayağı bir ilgimi çekti bu arada ve sevilen de bir dizi olmuş.
Ben de izlemedim.
Arkadaşlar siz de izlemediyseniz bir bakabilirsiniz.
Ben en son şeyi gördüm. Ji Chang-wook. Yani yanlış söylesem fanları lütfen bana kızmasın. Onunla birlikte oynadı ve yani sahneli, sahnesinden dolayı çok ilgi görmüştü. Onu görmüştüm.
Hmm, onu bilmiyorum.
O dizi mi değil mi diye.
Şimdi bu onu, onu net söylemeyeyim. Şimdi ben de izlemediğim için belki yanlış bir şeye bakabilirsin aynen.
Hemen bakayım mı?
Ee, yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Ama bu bahsettiğim e, The Worst of Evil bayağı sevilmiş, istatistikleri iyi bir dizi ve ben hikayeye bayıldım arkadaşlar. Şöyle ki bin dokuz yüz doksan beş Kore, Çin ve Japonya'daki uyuşturucu kartellerini yok etmek için soruşma, soruşturma başlatılır.
Gizli görev icabı yükselişteki Gangnam Birliği'ne sızan, e, taşralı dedektif Jummo karısıyla çetenin patronu arasındaki karmaşık ilişkiden habersizdir. Mevzu zaten burada bence güzelleşiyor. Yani adam...
Aynı diziymiş.
Ha evet işte aynen güzel bir diziymiş.
<chuckles>
Ben bunu izleyeceğim kısa zamanda. K-Drama'dan da e, böylelikle bu vesileyle artık bahsetmiş. O, zaten geçen hafta bahsetmiştik geçen haftalarda. Böyle yeri gelince tekrar e, idollerin yaptığı e, işlerden, K-dramalardan sıklıkla sizler için bahsedeceğiz.
Evet. Şeyden de bahsettik. Eee, bu Park Min-hyuk'un oynadığı dizi My Marry My Husband'dan da bahsettik.
<laughs> Aynen aynen.
Mesela senin anlattığın dizi gibi bir sürü dizi var. Ya biz aynı konu değil de benzer dizilerde mesela bu madde kullanımıyla ilgili şey Kore'de çok arttı.
Hı hı.
Bu, bununla ilgili soruşturmalar falan dönüyor. Hatta konuşuyoruz, idollerin de araya karıştığı şeyler oluyor.
Evet.
İşte bunun ne kadar kötü bir şeyle kötü bir şey olduğuyla ilgili hep diziler çıkıyor. İşte bunu durdurmaya çalışan işte başrol karakterler, kahramanlar oldu.
<laughs>
<clears throat> Benim de öyle izlediğim diziler var. Hatta şeyi bitirdim ben. Strong Girl Namsoon diye. Orada şey çok güçlü kadınlar var böyle. Gen aktarımında e, kadınların doğurduğu erkekler birazcık şey oluyor.
Ne?
Ama
<laughs>
şöyle oluyorlar.
Bu ne?
Çok kadar yanlış anlattım ki. Ee, kadınlar da aşırı güçlü oluyorlar. Böyle aşırı aşırı güçlü oluyorlar.
Ha. Yani anaerkil bir toplum mu var aslında?
Böyle aynen.
Hmm.
<clears throat> Böyle anneden kıza doğru giden.
Tamam süper. <laughs> Benim çok istediğim bir şey bu.
Mesela orada da işte, işte suçlarla falan savaşıyorlar. Böyle ma- e, madde satımı falan var. Onları durduruyorlar. Anne kız.
Hmm.
<clears throat> İçine işte polis falan da giriyor. Kız polise aşık oluyor. <chuckles>
Yani bu tarz aslında e, dizi ve filmlerin konuları yasaklı madde e, engelleme, durdurma, e, toplumsal bilinç oluşturma adına yapıyorlar aslında.
Çok.
Bu dizinin konusu özellikle ilgimi çekti benim. E, on iki bölümlük bir dizi. yirmi beş Ekim.
Ya on iki bölüm zaten olması iyi. Yani çünkü çok hızlı tüketiyoruz artık.
Hı.
Diziler hemen hemen geçsin bitsin şey kafasında.
Evet.
Ve Kore'deki çoğu dizi on altı bölüm.
Evet yani çok kült bir şey değilse artık hani.
Kore, yani Kore dizisi denince akla gelen ilk şey on altı bölüm olması.
<laughs> Bu on iki bölüm olmuş.
<chuckles>
Şaşırdığımız bir şeydi bizim de. Ee, yirmi beş Ekim iki bin yirmi üçte son bölüm yayınlanmış. İzlemek isteyenler için bence gayet ilgi çekici bir konusu var. Şimdi e, son gündem haberimize geçmek istiyorum. Süre sıkıntımız olmadan rahat rahat kapatalım istiyorum o yüzden.
Son mu?
<laughs> Son, evet. Bugünlük son. Ee, J Y P, Stray Kids, ITZY, NMIXX bir şarkı çıkarmak için bir araya geldi.
Evet, e, teaserını gördüm.
Evet.
Ve dedim ki J Y P yine yaptı yapacağını. <laughs> Çünkü J Y P seviyor böyle, e, kendi çıkardığı idollerle, gruplarla işbirliği falan yapmayı ya da, e, idollerinin, şey, gruplarının çıkardığı şarkılarda illa bir yerde kendini gösteriyor.
Değil mi? Hı hı. Bir şey diyeceğim. Bence çok güzel bir şey bu ya.
Bence tatlı etkileşim.
Aynen, yani etkileşim adına güzel. E, aslında heh, evet aynen, yani destekçi olması birbirlerini e, rekabete de sokturabilirdi.
Destekçi olması güzel.
Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Yani şöyle düşün, bir markanın e, bir ürünü var ama aynı markanın aynı kategoride başka bir ürünü daha var.
Hı hı.
Sırf o reka- rekabeti e, piyasada oluşturabilmek için bunu yapıyorlar.
Doğru.
E, J Y P de bu mantıkla aslında birbirlerine e,
Şey çok önemli, e, K-pop sektöründe. Şirketler, şirket içindeki idollerin aile gibi olması. Bu me-, mesela ben diyorum ya S M stan'im diye.
hı hı, hı hı, hı hı,
Mesela J Y P stan'ler de var. Bunlar direktman şirketteki tüm idolleri sevmesinden kaynaklanıyor. Mesela S M Family var. Öyle deniyor işte. S M ailesi. Bunlar hepimiz bir aileyiz gibi.
hı hı. Ve evet, yani S M'in içindeki bütün gruplar, idoller.
J Y P. Aynen. Bu zaten ilk S M'den çıktı bu olay. Böyle ne kadar çok birbirleriyle yakınlar, arkadaşlar, kardeşler gibiler falan, böyle hepsinin birlikte olduğu konserler falan verildi. Yani verilmeye de devam ediyor. Bunu artık işte diğer şirketler de yapıyor.
Hı hı.
Kendi idollerini topluyorlar, işte, e, konser veriyorlar. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, S M yakında böyle bir proje yapacak, bunu duyurdu.
Hı hı.
İşte, e, idollerin isimleri de belirlendi. Şu anda not almadığım için söyleyemeyeceğim ama belki başka bir bölümde falan konuşabiliriz.
Olabilir, tamam. Buna ayrıca e, notumuzu alalım sonrasında. Merak edenler için olabilir. Bu arada bu işbirliği e, bir marka için yapılan bir proje.
Evet.
Hani öyle de bir şey olmama, bir anlaşma sonucunda böyle bir şey çıkıyor.
Marka ortaklığında.
Ama tabii ki bugüne kadar hep şirket eleştirdik ya da işte şirketleri konuşuyoruz, sıklıkla konuşuyoruz.
Nadir de olsa övdüğümüz oldu.
Aynen, yani mesela bize böyle şeylerle gelirse hani kızları e, bir rekabete piyasada e, kötü bir konuma sürükleyeceğine bize böyle bir işbirlikleriyle gelirse şirketler, gerçekten biz de şirketleri eleştirmeyiz değil mi Yeşim'cim yani?
Mesela fifty fifty grubu gibi. Kesinlikle.
Böyle olmaları bizim hoşumuza gidiyor.
Benim, benim ismim beni gördüler mi hiç J Y P kötülerken? E, on, J Y P kötülerim de.
Yok, ben biliyorum J Y P hayranı olduğunu.
Ya hayranı değilim ya. Dur be. <laughs> Sen sus.
<laughs> Yakışıklı mı buluyordu Yeşim?
Ya hayır ya. Her bölüm keşke söylemeseydim. Senin diline düştüm ya. Senin diline düşeceğime çukura düşseydim keşke, tamam mı? Bak, Big Hit'i de kötülemedim.
Allah korusun.
Tamam mı? Big Hit'i de kötülemedim. Ona aşık mıyım yani? Değilim. Ben Minho'ya aşığım, tamam mı?
<laughs> Minyo, tamam o Minyocu. Minyo evlen şu kızla artık. <laughs>
Sesimi duysan.
O işler belli olmaz. Ben böyle şeylere inanıyorum yani. Biz enerjimizi yollayalım.
İmkansız. İmkansız da o her neyse.
Ee, birlikte promosyon yaparlar mı diye sormuş herkes. Bu dörtlü.
Ay çok güzel olur. Böyle promos...
Bana da çok mantıklı bir soru gibi geldi.
Sanmıyorum. İhtimal o kadar düşük bir şey ki.
Evet.
Ama böyle promosyon fotoğrafları çıksa, böyle konserler verseler falan o kadar hoş olur ki. Şu anda aklıma soktun. Hiç böyle bir şey imkanı yok ya. Aklıma bile gelmemişti. Ya of, çok güzel olurdu.
Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, şöyle benim de söyleyeceğim bir şey daha var.
Paylaşmak istediklerim.
Ee, birincisi bu klipten de şey, teaser'dan da gördüğümüz üzere klip böyle ütopik bir dünyada geçecek gibi görünüyor. İşte zaten şeyde değindik.
Aynen.
E, marka işbirliğinde olacak falan filan diye.
Hı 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 hı.
İşte NMIXX, ITZY, J Y P ve Stray Kids var ya, yani gerçekten bomba gibi gruplar bu arada hepsi.
Hı hı. Hı hı.
Ve Stray Kids hakkında konuşmamızı o kadar çok isteyen var ki.
Evet.
Herkes şöyle. Bir kısım diyor ki ATEEZ konuşun, ATEEZ konuşun. Böyle durmuyorlar asla ama <laughs> bir tarafta diyor ki Stray Kids konuşun, Stray Kids konuşun.
<laughs>
Ya ikiye bölündü gibi herkes.
Aynen.
Ya başka gruplardan da isteyenler oluyor ama en çok bu ikili isteniyor.
Evet.
ATEEZ hakkında ben bakıyorum da böyle fanları da bize haberler gönderebilirler. İşte şunu, şunun hakkında konuşmanızı çok isteriz falan diye.
Hı, evet.
Genelde isteyenler şey diyor. En azından bir kere bile olsa başarısı hakkında falan konuşun diye de. Şimdi öyle bir şey yaparsak bütün bir bölüm var tabii ki Coachella zaman.
ATEEZ konuşmuşluğumuz var. E, yani aynen geçmiş bölümlerimizden ATEEZ'le ilgili kısımlara rahatlıkla bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle ATEEZ konuştuk zaten de işte şimdi de çok istiyorlar ya. Böyle şey diye istiyorlar. Ee, geçmişteki herhangi bir başarısı ya da gibi bir şey istiyorlar.
Hı hı.
Bunu yaparsak eğer tüm bölümü böyle bir şey yap- yapacak olabiliriz belki de.
Hı hı.
Ya da bize aa gördün mü işte ATEEZ şöyle bir şey yapmış, bomba gibi bir haber falan diye gelseler çok hoşumuza gider bu.
Evet, bu bizim hoşumuza gider. Özellikle de takipçilerimizden geldiğini haberlerini paylaşırız.
Mesela Blackpink fanları böyle.
Sürekli paylaşıyorlar değil mi?
Şey gelmiyor çok fazla. Blackpink, Blackpink konuşun diye geliyor da böyle ATEEZ ve Stray Kids kadar değil Blackpink konuşun gibi.
Konuşun diye. Aynen.
Ama Blackpink fanları da D M'den çok fazla haber gönderiyorlar.
Evet.
İşte şunu gördün mü bilmem. Mesela ha bak bunu araya sıkıştıracaktım, iyi oldu.
<laughs>
Ee, Rosé hakkında konuşmuştuk geçen hafta. İşte şirket açacak mı açmayacak mı, başka bir şirketten devam edecek diye.
Aynen. Aha.
Şirket açacakmış.
Aa, kesinleşti mi?
Öyle deniyor.
Deniyor.
İsmi falan belli değil ama bütün haber yerleri öyle paylaşımlarda bulunuyor.
Zaten kesinleşirse önümüzdeki haftalarda sizlerle de.
Dört kız da artık şirket sahibi.
Evet. Ama bu isimler de e, kariyer anlamında bunu iyi yönetebileceklerini düşünüyorum ben.
Bence de.
Küresel dünyaya iyice açılabilecek isimler bunlar.
Ellerinde büyük bir imkan varken bunu başarmamış olmaları kötü olurdu zaten.
Yeşim, vallahi bitirmemiz lazım. Yine çok geç kaldık. <laughs> Takipçilerimize söylemek istediğin son şey nedir? <laughs>
Ee, şöyle bize az önce söylediğim gibi haberler gönderin lütfen. Bunlar çok işimize yarıyor. Ondan sonra e, sizi seviyoruz. Ve bize şey diyor, sizi seviyoruz falan diyorlar. Çok hoşuma gidiyor.
Evet.
<laughs> Biz de sizi çok seviyoruz.
<laughs>
Görüşürüz.
Gerçekten sizleri çok seviyoruz. Sizler bizi takip ettikçe, beğeni yaptıkça ya da işte yorum yaptıkça, bir şeyler sordukça ya da söyledikçe bizler çok mutlu oluyoruz. Sizin bizimle bu kadar etkileşimde olmanız bizi aşırı mutlu ediyor. Ee, dediğimiz gibi belki m, grup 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 bölümler yaparız. Ee, işte bir bölüm gündem, bir bölüm grup e, bölümleri olabilir. O tarz değişik konseptler düşünüyoruz. Ee, konuk alıyor musunuz?
Tabii bunu ister misiniz gibi yorumlarda.
Aynen, konuk konuk alıyor musunuz diye soranlar olmuş. Şu an öyle bir e, formatta değiliz. Ama ilerleyen zamanlarda ne olur ne biter bunu bilemiyoruz. Sizleri çok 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 seviyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.